Şimdi hemen şöyle ocağımın ısınmasına bakıyorum.
Sini köftesiyle başlıyoruz. Bir hamuru var, köftelik bulguru var, irmik var, kimyon, su, biber salçası, iç harcı için kıymamız var, kuru soğanlar, biber salçası. Ay bu acayip lezzetli bir şey geliyor.
İşte bildiğin içli köfte, içli köfteyi biz tek tek elde yapmayacağız da bunu güzelce
Kimyonlar, karabiberler. Bak. Kızartacak mıyız? Ne yapacağız?
tepsiye yapacağız.
Tepsi yapacağız. Hadi bakalım.
Tepsiye yapacağız. Son derece kolay. Hemen yağını ilave ediyorum.
Geldi benim soğanlar. İşte başlar kendine iyi bak da harika bir gün daha. Hepiniz umarım iyisinizdir efendim.
Tamam.
Herkes sağlıklıdır ve yerindedir. Sen nasılsın Meltem ablacığım?
Çok iyiyim hayatım. Her şey yolunda. Yaramaz hiçbir şey yok.
Evet.
İkimiz de bugün siyah tercih etmişiz, değil mi?
Evet, değil mi? Bak, bak ruhlarımız aynı.
Evet, aynen.
Harika. Pekala. Bal. Mesela bozulmayan atıştırmalık dedin ya. Bal dünyada bozulmayan tek yiyecekmiş.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Düşünebiliyor musun? Ve her derde deva yani aslında.
Kesinlikle.
Yani öksür bir kaşık bal iç.
Muhteşem.
İşte bal enerjini yükseltir. Ama iyi bal tabii yani.
Yani gerçek ve hakiki bal olduğu zaman bir kaşığı bile öksürükten tut da vücudun bağışıklık sistemine kadar etkili, çok önemli bir şey.
Nelerde kullanıyoruz? Tabii. Evet.
Arılar zaten muhteşem.
Aynen.
Diyorlar ya, arılar yaşadığı müddetçe insan var. Arı yoksa insan yok.
Çok doğru. Meltem abla soğanları kavuruyorsun. Sonra sırasıyla ne olacak?
Evet. Soğanları kavuruyorum. Şimdi orada ocakta senden yardım isteyeceğim.
Evet.
Kettle'da suyum var. İlk önce bir defa şöyle bulgurumuzu sıcak su gezdir üstüne sen meleğim.
Aynen.
Gezdir, gezdir, gezdir. Tamam.
Yeteri kadar ısınmamış mı?
Birazcık, birazcık daha şişecek. Yeter, yeter.
Tamam. Yeter, yeter.
Tamam, yeter, yeter, yeter.
<laughs> Tamam.
Şimdi yeterince ısınmış, evet.
Tamam.
Bu burada güzelce şişecek. Tuzumu da koyayım ki içine emsin. Evet. Ve soğanlar kavrulmaya başladı. Şimdi bu o kadar kolay ve güzel bir tarif ki ben içli köfteyi çok severim.
Kolay mı? Yani ben içli köfteyle yatıp kalkabilirim.
Çok kolay bir tarif.
O kadar seviyorum ama gerçekten mi?
Tamam, şimdi bak bunu çok güzel, çok yapacaksın bunu. Kesinlikle.
Yapmasını gözüm almıyor açıkçası.
Hiç hiç önemli değil yapması. Benim teyzemin kızı Antakya'da yaşıyor, Antakyalı.
Evet.
O gelirken sağ olsun buraya getirir bize içli köfteler. Ben yapabildiğim kadar yaparım ama asla o lezzeti yakalayabiliyor muyum? Onlar kadar ince açabiliyor muyum bilmiyorum.
Mümkün değil. Mümkün değil diyorum ben. Benim yapmam mümkün değil. Çünkü ben o tarifi almıştım Antakya'da.
Ben de onlar kadar ince açamıyorum. Hatta onlar kıyma makinesinde falan yapıyorlar bu içli köfteyi.
Evet.
Çok şahane bir şey. Yani dünyanın neresinde kime yedirirseniz yiyin çok lezzetli bir şey.
Çok lezzetli. Yani bayılmayan yok bence de.
Dolayısıyla bunun onlar da yapıyorlar bunu. Bu tarif zaten oradan. Kolay kısmı. Yani bunu pasta gibi düşün, kek gibi düşün.
Kek gibi demeyeyim de börek gibi düşün. Börek formunda.
Of, börek formunda olacak.
Evet. Şimdi güzel iç malzemesini yine cevizini koyacağız.
Evet.
Hiçbir malzemeden kaçınmayacağız.
Mesela bak şimdi kıymanın rengi çok güzel değil mi? Yani taze mi diyorsun buna, değil mi?
Çok güzel, taze. Evet.
Bu kıymanın eti alırken püf noktalar bize biraz paylaşır mısın Meltem abla?
Pırıl pırıl. Yeni çekilmiş, bir defa dinlenmiş etten yapılan ve hayvanın farklı yerlerinden olan güzel karıştırılmış orta yağlı bir kıyma son derece lezzetli olur.
Hı hı. Evet. Lezzetli. Hı hı.
Kıymayı aldıktan sonra çok fazla dolabın alt katında kullanacağınız kadarını ayırıp buzdolabı poşetlerinde parçalara bölerek difrize atmak lazım.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama ben tabii diyeceksiniz ki kasap alt katta değil ki her dakika taze kıyma alasınız.
Ha. Evet.
Alıp difrize atmak zorunda kalıyoruz. Onu da 2 aydan fazla bekletmemeye çalışıyorum.
Tabii.
Yani hatta 2 ay bile çok belki de.
Evet.
Çünkü dolabın kapağı devamlı açılıyor, kapanıyor, ısı değişiyor.
Açılıp kapanıyor bir şekilde.
Biz fark etmiyoruz ama mesela şöyle fark edebilirsiniz ısının değiştiğini. Hafif buzlanma oluyorsa özellikle o difriz kısmında.
Hı. Evet.
O zaman ısıda bir problem var. Yiyeceklerinizi kontrol edin demek istiyor bize o buzlanma.
Hı hı. Evet.
Kıymada da mesela işte hayvanın
Mesela köftelik kıymanın tercihi farklı mı olmalı?
döşün daha yağlı kısımlarını kullanırım köftede. Çok daha lezzetli ve çok daha güzel olur. İçine koyun yağı ilave edebilirsiniz. Kuyruk yağı, iç yağı gibi. O başka bir lezzettir. Çok lezzetli olur ama kimse o kokudan hoşlanmaz.
Ha, evet. Biraz ağır oluyor değil mi?
Yani hafif bir kokusu olur. Biraz ağır bir kokusu olur. Ama bir de yöre yöre de değişir mesela. Antakya'da yediğin etin lezzetiyle İstanbul'da yediğin etin lezzeti farklı.
Tabii.
Hayvanın nerede beslendiği, nasıl beslendiği, bunların hepsi önemli.
Tabii.
Şimdi kıymam burada kavruluyor ama ben diğer taraftan iç harcıma geçiyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Tuzumun birazını koymuştum. O biraz gözüme az gözüktü. Tuzumu tamamlıyorum.
Evet.
Şöyle hem biber salçası hem domates salçası şahane bir fikirdir bunun için.
Zaten lezzet oluyor müthiş ikisi bir arada olunca.
Tabii. Biraz irmik ilave ediyorum. Biraz un. Şöyle. Bu böyle çok güzel bir iç harcı. Şimdi bu iç harcı sini de yapıyorlarsa bazen haşlanmış patates koyarlar. Yani un yerine bunu tutsun diye patatesi haşlarlar, ezerler, onu koyarlar.
Hmm. Ay, çok güzel. Daha iyi.
O da güzel bir lezzettir.
Evet.
Ben onu da severim. Bunun tadını kim fark ediyor? Vallahi Antakya'da yaşıyorsan, doğduğundan beri içli köfte yiyorsan <laughs> o zaman yerken daha çok yok bu olmuş olmamış eleştirisi getiriyorsan.
Yapabilirsin.
Ama hani böyle sağda solda rast geldiğinde içli köfte yiyorsan, çok da hani vakıf değilsen, olayı yapmasını da bilmiyorsan Bu tarif şahane bir tarif. Bir de el lezzeti.
Evet.
Yani el lezzeti çok önemli.
El lezzeti deyince de Meltem Açıkel sahneye çıkıyor efendim burada.
Ay teşekkür ederim.
Pekala, yiyecekler hakkında şaşırtan bilgiler vermeye devam edeceğim size bugün. Meltem abla şunu bilirsin, bu kaju diye geçiyor aslında.
Evet.
Bu bir fıstık. Bu neyden elde ediliyormuş? Hiç fikrin var mı? Duymuş muydun?
Hiçbir fikrim yok.
Çok ilginç. Ben de şimdi çok şaşırdım sevgili izleyiciler. Bu kaju aslında tüm severek tükettiğimiz ve epey de kalorili. Yani bundan böyle bir avuç falan yerseniz bayağı kalorili çünkü çok yağlı bir tohum. Aslında kaju meyvesinin sapıdır bu. Bu bir sap, bu yediğimiz şey.
Ha, sap kısımları. Dur biliyordum. Doğru.
Evet, baksana.
Evet. Hatırladım.
Fakat kaju meyvesini bilmiyorum ben. Kaju meyvesini sen biliyor musun?
İşte
Meyvesi nasıl bir şey?
meyvesi de toparlak bir şey hatırladığım kadarıyla bunun.
Öyle mi? Var mı kaju meyvesinin fotoğrafı?
Var mı meyvesinin resmi?
Güler hemen bakıyor. Bu da sapıymış efendim. Ama çok güzel gerçekten.
Çok lezzetli bir şey.
Değişik bilgiler. Bazen nereden geldiğini bilmediğimiz değişik yemekler yiyebiliyoruz. Muğla'da özel bir aşılama tekniğiyle bir muşmula ağacından 7 farklı meyve üretilmiş.
Wow.
Düşünebiliyor musun?
Harika bir şey.
Neler dersen mesela bir düşün, muşmula ağacından ne bekliyorsun? Ha, kaju geldi bu arada. Bakabilir miyiz?
İşte toparlak bir şey değil mi? Getir bakayım.
Gösterebilir miyim seyircimize? Olmuyor mu? Peki tamam. Kaju diye efendim girerseniz meyvesini göreceksiniz.
Evet.
Güzel, evet, yuvarlak toparlak bir meyve. 7 adet farklı meyve elde edilmiş muşmula ağacından. Hangileri dersen? Erik, badem, elma, ayva, vişne, şeftali ve haliyle tabiatıyla muşmula.
Wow. Wow. Ay süper. Nasıl yaptılar bunu?
Değişik bir şey değil mi? Demek ki böyle bir denemede özel bir aşılama tekniğiyle yapmışlar.
Çok.
İlaç alırken greyfurt suyu içme, zehirlenmelere. Şimdi kullandığın ilaçlarla greyfurtun özellikle belli bir yaşın üzerinde kişilerde uyarı olarak verilir. Doktoruna mutlaka sorması lazım o ilaçları kullanan kişilerin. Greyfurt suyu içmeli miyim diye. Çünkü greyfurtla bazı ilaçlar etkileşim yapıyor ve zehirlenmelere sebep olabiliyor. Onun için aman greyfurt suyu içerken özellikle bir ilaç kullanıyorsanız, bir tedaviniz varsa dikkat edin.
Çok enteresan. Dikkat edin.
Mutlaka eczacınıza, doktorunuza sorun. Bu çok önemli. Ben bunu bildiğim bir bilgidir. Hani arada unutur muyuz falan ama bence bunu dipnot olarak hep...
Bak çok enteresan. Mesela Greyfurt'tan bahsediyorsun. İçindeki etken maddenin ne olduğunu çok iyi bilmiyorum ama annem de portakal suyundan vermezdi mesela bir takım şeyleri.
Ha. İşte belki aynı mantık. Bildiği için o yüzden vermemiş size.
Belki aynı mantık.
Peki ananas yediğimizde dildeki tat alma tomurcukları geçici bir hasara uğrar.
Neden?
Ama uğrar, düşünsene.
<laughs> Böyle bir kekremsi olur ağzın değil mi?
Gerçekten ananasın, evet, böyle bir, değil mi? Bir tadı çok güzel fakat yiyince dil üzerine demek ki bakın tat alma duygusunu geçici bir hasara uğratıyor.
Evet.
İçinde nasıl kuvvetli bir şey varsa ananasta da öyle bir güç varmış.
Allah Allah. Enteresan.
Bir domateste Ne olabilir? Bir insanda bulunandan daha fazla ne varmış Meltem abla biliyor musun? Bir domateste bir insanda bulunandan daha fazla gen var.
Hiçbir fikrim yok. Wow, çok enteresan.
Düşünebiliyor musun? Müthiş.
Çok güzel.
Şu domatesin özellikle doğalının, hani mevsim bitti, sen kaç tondan kilodan ya ton diyorum artık ben sana.
Ben şimdi 100 kilodan yaptım. Önümüzdeki hafta seni bekliyorum. Bir 100 kilo daha yapacağım.
Yapalım değil mi beraber?
Evet.
Geliyorum bahçeye o zaman.
Tamam, gel.
Meltem abla, kışlık domateslerimizi yapalım.
Önümüzdeki hafta soslar yapalım, menemenlikler yapalım.
Onları ayıralım. Bir de o zaman gelmişken şey de yapalım mı?
Ayırın.
Turşu mu yaparız, daha erken mi turşuya şey yapalım?
Yok, şimdi zamanı. Başladık turşu yapmaya.
Erişte de kesebiliriz.
Erişte de kesebiliriz. Hepsini yapabiliriz.
Evet, isterseniz siz bize yazın. Ne yapalım haftaya Meltem ablanın bahçesine gittiğimizde sevgili izleyiciler? Merak ettiğiniz mesajlarınız varsa, tarifler merak ediyorsanız mesajla bize bildirin lütfen.
Evet, çok güzel olur.
Kendine İyi Bak TV zaten altta sürekli geçiyor. Meltem Açıkel, Ebru Akel, Global Medya, bize her yerden ulaşabilirsiniz. Ve bunları dikkate alalım. Ceviz koydu içine bak.
Evet, cevizini de ilave ettim. Şimdi bak hazır. Şimdi
Karabiber koydum bu arada. Kekik, kimyon.
kekik koydum, kimyon koydum. Mesela bazen yeni bahar koyarlar içine hafif.
Ha, güzel.
Koymadım. Ağzımız çok damağımız o tada çok alışık değil benim çocuklarımın diye ama konabilir. Hemen şöyle kenara alıyorum. Şimdi finaline geleceğim. Sonra da çok kolay bir atıştırmalığım var. Maydanozumu da koydum içine. İç harcım hazır.
Peki.
Altını kapatıyorum.
Of, harika.
Tamam.
Hemen sana yardıma geliyorum.
Ama diğer tarafta o güzel güzel dayanıklı ve lezzetli yapacağım.
Ah, bayatlamayan atıştırmalık geliyor.
Evet, atıştırmalı.
Onu yapalım da Tekcan'a biraz yedirelim.
Hemen.
Tekcan'ın sesi çok güzelmiş, bizim stüdyo şefimiz. Ben yeni tanıştım kendisiyle. Pek yetenekliymiş kendisi. Çok memnun oldum. Tekcan'cığım hoş geldin sen de.
Tekcancığım bir tanemdir benim. 10 yıldır anne der bana.
Ay ne güzel.
O her şeyi tadar.
Ha tamam. Ama tadılmayacak gibi değil.
Tadar.
Zaten diyor zayıflayıp geldim, Meltem abla bana kilo aldırabilir.
<laughs> Doğru. Bak şimdi bu kısmı çok güzel.
Ha anladım. Bak Meltem abla müthişsin ya.
Şu. Şimdi hiç üzülmeyin içli köfte yapamıyorum diye. İşte sizin şahane içli köfteniz.
Ben bunu deneyeceğim.
Bunu dene. Bu çok başarılı bir tarif. İçli köfte sevenler için gerçekten. Bu alt zeminini istediğiniz incelikte yapabilirsiniz. Fırında pişecek. Üstünü yağlı kağıtla kapatacağız ve fırında pişecek. Sonra da yağlı kağıdı alacağız. Bir miktarda üstünü şöyle hafif kızarsın isterseniz kızartacağız.
He. Tamam mı bu?
Şimdi geliyor bu. Efendim. Şöyle işte bak. Bol malzemeli, şahane oldu. Bereketini de bırakmaz tavada.
Lütfen.
Değil mi?
Uyarı alıyoruz sonra, ister misin?
Evet.
Şöyle birazcık daha yoğrulmasını kolay hale getireyim. Şimdi altına yaydım. Bu tam da cheesecake'teki gibi bu kenarlarını yükseltebilirsiniz de eğer isterseniz.
Evet.
Şu. Bu hamuru daha kolay açmak ve yaymak için bir yağlı kağıttan faydalanabilirsiniz.
Hı hı.
Diğer tarafta da şunu şöyle alalım.
Ha, orada ne var şimdi?
Bir karıştıralım.
Hemen bakalım. Bir paket krema, bir su bardağı şeker, bir paket krem şanti, 3 su bardağı Hindistan cevizi, bir paket çikolata sosu, 1,5 su bardağı süt var. Geldim. Şimdi buraya ne koydun sen? Süt ve kakao mu?
Ben onun krem şeyini koydum.
Krema.
Çikolata sosunu koydum.
Oh.
Şimdi bunları da bak böyle yama yama kapatacağım üst üste.
Şu an nasıl kokular içerisinde olduğumu tahmin edebiliyor musunuz? Gerçekten işim çok zor. Bugün çok değerli doktorlarımız var. Yine Doktor Abidin Acar gelecek, ortodonti uzmanı ve daha sonra doçent doktor Gökay Görmeli, ortopedi ve spor yaralanmaları uzmanı ve çok değerli eşi doçent doktor Ayşe Görmeli, radyoloji uzmanı kendisi. Bu ikili bir harika gerçekten. Geçtiğimiz haftalarda bize yine konuk olmuşlardı. Yapmış oldukları kök hücre tedavisiyle spor sakatlanmalarına çığır açtılar.
Çok önemli.
Sporcuları da çok tedavi ediyorlar. Onun için varsa sakatlıklarınız, aman ameliyat mı olmalıyım diye bir düşünce varsa aklınızda yayını izleyin devamını lütfen. Önemli bilgiler edineceğinizi düşünüyorum.
Mesela spor yaparken de spor yapmazken de sakatlanmalar söz konusu oluyor.
Tabii ki.
Ayıptır söylemesi şey, şimdi anlatacağım seyrederken kızacak ama benim kızım bedensel olarak biraz fazla tembeldi. Spor yapmaktan çok hoşlanmaz.
Senin Öykü.
Evet, ne enteresan değil mi?
İncecik. Evet.
İncecik, spor.
Spor sevmiyor ama hareketli bir kız bence.
Deniz bisikletine binerken kasığındaki bütün şeyleri kopardı oradaki.
Ha. Bir kere de mi oldu?
Bir kere de oldu.
Ha.
Bu ya çok ağır spor yapanlarda olurmuş ya hiç spor yapmayanlarda olurmuş.
Hmm. Evet, demek ki zorladı bir anda.
Mesela biz onun tedavisinde çok zorlanmıştık.
Zor bir şeydir o kasık, çok zordur. Ben dans ederken kasım sakatlanmış, çok zordur.
Ama şimdi değil mi? Ama şimdi yeni yöntemlerle herhalde bizim o dönemde çektiğimiz sıkıntıdan çok daha kolay tedavi edilebiliyor bunlar.
Kesinlikle öyle Meltem abla. Şimdi yani eşi de radyoloji uzmanı olduğu için görerek kasın ya da dokunun içine o anda tedaviyi gerçekleştiriyorlar. Tam hedefe gidiyor herhalde anladığım kadarıyla. Dolayısıyla da güzel başarılar var burada. Son dönemde gerçekten çok fazla, özellikle bu kök hücre hikayesi.
Çok önemli.
Biz daha bundan 4 yıl önce ilk yüzde kök hücre hikayesini anlatmaya başladığımızda ne kadar merak uyandırmıştı biliyorsunuz.
Evet.
Uf, çok güzel bir şey yaptın Meltem Açıkel, her zamanki gibi.
Çok güzel.
Of of of.
Tabii bunun üstüne tereyağı da sürebilirsiniz bunun üstüne.
Buyurun size içli köfte.
Bu hazır. Bunu şimdi fırına atacağım. Yaklaşık 40 dakikada böyle lokum gibi nefis bir lezzet. Üstüne bir miktar yağlı kağıt kapatacağım.
Tamam. Bak 5 dakika diyor Tekcan, bilmiyorum. Hiç gözümüzün yaşına bakmadı.
Peki 5 dakika.
Biz ya nasıl yapacağız?
Bunu kenara aldım o zaman.